Bildiğiniz gibi Bursa metrosu işletmeye açıldığı ilk yıl 125 bin kişi taşıyordu. Şu an itibariyle geldiğimiz noktada her ne kadar pandemiden dolayı rakamlar biraz düşük seyretse de 400 bin civarında günlük taşıma yapıyoruz. Sabah 6'da başlıyoruz, gece 12'ye kadar. Pandemi dolayısıyla o da belki biraz kısıtlandı ama yaklaşık 18 saat aralıksız çalışıyor ve 478 tane sefer bir yapıyor. Kestel, Emek, Kestel Üniversite hattında. Bu arada Emek'i Şehir Hastanesi'ne uzatıyoruz biliyorsunuz. Üniversitede inşallah Görükle'ye uzatıyoruz. Onunla alakalı Emek hattı çalışmaları başladı ama bununla ilgili de ihale aşamasındayız, onu söyleyeyim. Yani metro nihayetinde taşımanın kalbi Bursa'da. Çok önemli bir yeri var, nirengi noktası. Otomasyon sisteminin günlük kağıt değişimi ve haftalık teknik donanım stabilizasyonu yüklenici tarafından yapılmakta. Tabii bir de vatandaşlarımız doğru bir şekilde kullansınlar ve kullanırken de bir kazancı olsun diye bazı sürpriz hediyeler de hazırladık bu arada. Onu da ifade etmek istiyorum. Her ay 2 kişiye Ekstrem Park'ta dağ kızağı bileti. Gitmeyenler varsa harika bir yer. Ben dönem dönem gidiyorum, tavsiye ederim. Her gün bir öğrenciye BKM'de 50 TL'lik hediye çeki. Her ayda 50 bininci okuyucuya Kemtat'tan tablet vereceğiz inşallah. Tabi Bursa'mızın her köşesi tarihi bir miras, doğal güzellik. Gerçekten çok özellikli bir şehir Bursa. Hepimiz bu şehri beraberce yaşıyoruz. 5 noktada konuşlandırdık. Araba yatağı, Şehreküstü, Osman Gazi Metro İstasyonu ve Organize Sanayi ve bir de 5. olarak burası üniversite. Bizim en yoğun 5 istasyonumuz zaten burası. Yine benzeri uygulamayı açık alan ve benzeri yerlerde de zaman içerisinde yapmayı düşünüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah şehrimize. Kızım sen kamerayla çok zahmet çekiyorsun. Senin isteğini yerine getirelim. Söyle ne istiyorsun? Akıllı karga masalımız. Yani biraz senin yaş düzeyine çok uygun olmadı. <laughs> Yeşil Cami. Bir tane Teşekkürler. Evet.
Gül beni doya doya. Al beni kıyamam seni.
Bravo.
Tabii ki.
Berfin bulunuyor, ben değil. Beni aracı kılıyor. Bursa'nın ufak tefek taşları diyor.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları kalem olmuş o yarim.